Herkese merhaba. Tüm dünyaya, tüm yeryüzüne, tüm Metaverse e, ailesine, Metaverse alanına günaydın, tünaydın, merhabalar. E, bugün yeryüzü on yedi Temmuz'u yaşıyor. Ve ben e, tarihsel karmik döngüyle ilgili bir alan temizliği konusunda otuz çarpı bir bir proses paylaşıyorum. Katkı olsun herkese toplam bilinç alanında. Tarih tekerrürden ibarettir cümlesiyle neyi yarattık, hangi kısır döngüye kendimizi kilitlediysek, gerçekten yeni bir gün yaşamak yerine, bugünü yaşamak yerine, yeni bir geleceği yaratmak yerine sürekli tarihsel karmik döngünün içerisinde aynı e, kısır döngüleri yaşamaya kendimizi hapsettik. Bununla burada bu hapishaneden dışarı çıkmanız ve bilince davet için bu videoyu sizinle paylaşıyorum. E, sayfamda geriye dönük günlerin de prosesleri var. Eğer dinlerseniz, kaydederseniz, paylaşırsanız tamamıyla yeryüzüne ve kendi alanınıza e, şifa olur. Bundan eminim. Sadece seçin lütfen. Seçim yaratır. on yedi Temmuz'un tarihsel karmik döngüsünde her birimizin bedeninde, alanında ve yeryüzünün manyetik alanında kaç tane gizli gündem, yargı, projeksiyon, red, direnç, e, bahane dosyası, çeldirici implantlar, korku, acı, dram, travma, ölüm ve geleceğe dair, geçmişe dair bizi kilitleyen bilinçsizlik ve bilinç karşıtlığına dair kaç tane bedenimizde katılaşmış, kilitlenmiş, satın aldığımız, hapsettiğimiz ve gerçekliğimiz yaptığımız katılaşmış enerjiler var ise şimdi ve şu anda hepsini benim evrenimde ve sizin evreninizde yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine shorts, boys, POVADs and beyonds. Bugünü bugün olarak yaşamaktan, yaratmaktan beni ve her birinizi engelleyen kaç tane geçmişten getirdiğiniz, atalarınızdan getirdiğiniz, ebeveynlerinizden getirdiğiniz ve kendi yaşamınızda hala on yedi Temmuz'un tarihsel karmik döngülerinde sizi kilitleyen gizli gündemleriniz, ajandalarınız, yargılarınız var ise, kötülük, vasatlık ve yozlaşmanın hakimiyetini kullandığınız kaç tane bilinçsizlik ve bilinç karşıtlığına dair referans noktalarınız ve objektifleriniz var ise hepsini gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Seçim yaratır, bugünü yaşamaya, bugünün hediyelerini alıp kabul etmeye, bugün kendin olmanın iradesini, idrakını, kaderinin kalemini eline almaya var mısın? Bu senin elinde. Benim ya da diğerlerinin elinde değil. Sadece senin elinde. Çünkü sen kendi gerçekliğini yaratacak olan sonsuz bir varlıksın. Bu benim sahnem, bu benim hikayem, bu benim kaderim dediğin noktada işte o zaman filminin başrolünde sen olacaksın. Kimseye kaptırma hikayenin başrolünü. Evet, bugün ben kimim? Hangi büyük ve muhteşem maceralar yaşayacağım? Hadi evren göster sihrini. Bugün hangi sonsuz olasılıkların macerası, mucizesi, sihrini algılayabilir, bilebilir, olabilir ve alıp kabul edebilirim? Neler mümkün? Bugüne kadar hiç yaşamadığım hangi mucizeyi, hangi kolaylığı, hangi neşeyi, hangi bolluk ve bereketi alıp kabul edebilirim bugün? Her birinize katkı olsun, katkı olsun. Hoşça kalın.